Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bu videoda sizin için en ilginç ve eğlenceli ürünleri bir araya getirdik. Emojiler artık hayatımızın bir parçası. İşte bunlar da emoji maskeleri. Kim ister bilemeyiz ama sokakta favori emojinizin kılığında gezinebiliyorsunuz. Fakat ortalıkta bununla dolaşmanızı hiç tavsiye etmem. İnsanlar yanlış anlayabilir. Bu bir yastık. Yalnızlıktan şikayet edenler için üretilmiş. Bu sayede geceleri kendinizi güvende hissederek mışıl mışıl uyuyabiliyorsunuz. Bana güven değil, eğlence lazım diyenler için yastığımızın panda versiyonu da var. Tuvalette hoşça vakit geçirmek için böyle bir ürün yapmışlar. İşinizi görürken balık tutma oyunu oynuyorsunuz. Buysa tuvaletteki boş zamanında yaratıcı bir şeyler yapmak isteyenler için üretilmiş. Tuvalet piyanosu sayesinde içinizdeki besteciyi ortaya çıkarabilirsiniz. Bu da bir diğer tuvalet ürünü. Misafiriniz klozetin kapağını kaldırdığında bir an içinde olsa yüreği ağzına gelecek. Led lambalı bisiklet tekerleri gece kazaya kurban gitmemek isteyenler için üretilmiş. Işıl ışıl parıldayan tekerlekleriniz sayesinde diğer araçlar sizi rahatlıkla görebiliyor. Yaz aylarında serinlemek için bilgisayarların U S B'sine takılan pervanelerden bir tane alabilirsiniz. Bu vantilatörler enerjiyi bilgisayarlardan aldığı için haliyle elektriğe ihtiyaç duymuyor. Bu bir yeni nesil gösterge paneli. İhtiyaç duyduğunuz bilgileri arabanın ön camında görüyorsunuz. Üstelik prototip de değil. Bazı markalar bu teknolojiyi üst segmentlerinde kullanmaya başladı. Bu gördüğünüz teneke kutu taşımak için tutamaç. Ne kadar gerekli olduğu tartışmaya açık ama birileri üretmiş işte. Bu bir şeffaf kano. Deniz keyfinize keyif katmayı amaçlıyor. Transparan olmasından sebep adeta denizin içindeymişsiniz gibi dolaşıyorsunuz. Bu bir yeni nesil trafik lambası. Kum saati şeklinde olduğu için kalan süreyi rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Bu tişörtü fedakar babalar için yapmışlar. Hem çocuklarınıza oyun alanı yaratıyorsunuz hem de sırtınıza masaj yaptırıyorsunuz. Duşta aklınıza gelen bir şey olduğunda su geçirmez not kağıtlarını kullanabilirsiniz. Ayrıca en iyi fikirler duşta gelir kuralını da unutmamak lazım. Bu basit ama faydalı ürünü sivri topuk seven kadınlar için üretmişler. Sivri topukların sorun yaratacağı zeminlerde rahat rahat yürümelerini sağlıyor. Bu bir doğum günü mumu söndürücü. Mumları üflemek yerine bununla söndürüyorsunuz. Yahut mumlar sönmeyip kontrolden çıktığı durumlarda da kullanılabilir. Hani iş yerlerine girince bazen küçük bir melodi çalar ya, bu ürün onu eğlenceli hale getirmek için yapılmış. Müşteriler dükkana gitar çalarak giriyor. Bu dudaklar kendinizi pop şarkıcısı gibi hissetmeniz için üretilmiş. Bu sayede Miley Cyrus gibi fotoğraflar çektirmeniz mümkün. Böylece sosyal medyada sizi takip edenlere kahkaha attırabilirsiniz. Bu çok faydalı bir ürün. Açık denizde hayat kurtarmayı amaçlıyor. Bileklik gibi kolunuza takıyorsunuz. Acil bir durumda içindeki balon şişip suyun yüzeyinde kalmanızı sağlıyor. Bu bir kapşonlu sırt çantası. Aslında normal bir çanta ama üstünde ek olarak kapşonu var. Bu çanta mesela zamansız bir yağmura yakalandığınızda ıslanmanızı önleyebilir. Bu takım elbise özel bir kumaştan üretilmiş. Fotoğraf makinesi flaşı patladığında ışığı geri yansıttığı için giyen kişi adeta görünmez oluyor. Bu da keza aynı kumaştan yapılan bir şapka. Flaş patlayınca yüzü görünmez olmuş. Özel kumaştan üretilen bu giysileri ünlüler tercih ediyor. Böylece paparazilere görüntü vermemiş oluyorlar.
Sıra video önerisinde. Yarın sabah karşı cinsten biri olarak doğsanız yapacağınız ilk şey ne olurdu? Liste liste ekibi sokakta bunu sormuş. Tıklayın bakalım insanlar ne cevap vermiş. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.